Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yeni transferlerimizde sahadayız. Oliver Kahn, Nesta ve Roberto Carlos'u kadromuza monte ettik arkadaşlar. Bugün performanslarını değerlendireceğiz derken rakip geldi, ileri dedik. Haydi bakalım rakibimiz gelsin. Performanslarını merak ediyoruz oyuncuların. Birinci klasmandan bir oyuncu geldi. Galatasaraylı bir kardeşimiz. Tamamdır. Biz de birinci klasmandayız. Haydi bakalım. Performanslarını şöyle bir bakalım. Tamam. Bu şekilde çıkalım sahaya. Hemen rakip takımın kadrosuna bakalım. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. Tamamdır. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Şimdi arkadaşlar tabii ki oyunda bazı problemler yok değil. Bunu ben dile getiriyorum. Yorumlarda da çok fazla gördüm. Tabii ki bir senkronizasyon sorunu var şu anda arkadaşlar. Oyun yeni çıktığı için böyle sorunların, optimize sorunlarının olması çok normal. Bunlar güncellemelerle birlikte düzeltilecektir diye düşünüyorum. Olabilir arkadaşlar. Oyun yeni çıktı. Bunlar olacaktır. Yani her oyunda bu olur. Daha sonrasında güncellemelerle birlikte bunlar düzeltiliyor. Bilginiz olsun. Messi, 103 Messi'miz. Onun da performansını tam bir değerlendiremedik. Dakika 3. Roberto Carlos'ta buradan bir ölü yaprak denememiz var mı peki arkadaşlar? Neden olmasın? Ekran değiştir. Duran top kullanımı. Roberto Carlos'umuzu aldık. Bakalım güzel bir gol atarsak var ya, daha dakika 3. İyi vurduk bence. İyi vurduk da dönmedi ki top ya. Çok iyi vurduk. Top dönmedi. Carlos. Oha. 5 dakika içinde 2 tane free kick aldık. Bir tane daha deneyelim. Tamam. Şansımızı deneyeceğiz. Bir kere daha. Roberto Carlos'la. Seç Carlos'u. Tamam. Mesafe de bence gayet güzel. Şöyle biraz çapraza yapalım. Çapraz yapınca top dönüyor arkadaşlar. Ya ulan baraja çarpılır mı bu top ya? Ruud van Nistelrooy, kaleci Oliver Kahn, ikinci pozisyon. Orta geldi Lionel Messi. Az farkla. 103 Lionel Messi. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Nistelrooy'un topunu o mesafeden nasıl çıkarttı ya? 94 bitiricilik var lan Nistelrooy'da.
Çok güzel gördük. Ya yapma işte bak, böyle sorunlar olacak arkadaşlar. Oliver Kahn'a geldi. Ortalar da bir tık böyle sorunlu gibi sanki. Messi aradan kaçırırsak çok kötü olabilir. Roberto Carlos'a doğru çok güzel. Bir daha atamadık. Tamam. Trent Alexander-Arnold. Michael Owen offside yok. Tomiyasu orada. Uzak köşeyi göremedik. Mason Mount da neden vurmadı orada? Lionel Messi Oliver Kahn için bir antrenman şutu gibi oldu. Nistelrooy bizde kalması lazım. Hayır. Kötü pas. Mason Mount vurur oradan. Mason Mount iyi vurdu. Güzel vurdu bence. Mason Mount. Ruud van Nistelrooy'a doğru uzun bir top indirmesi lazım. Biz de Messi Roberto Carlos'un önünde çok güzel bir boşluk. Carlos ortasını kesti ama Kylian Mbappe'ye gitti. Arkadaki Nistelrooy'a ulaştıramadık topu. Nistelrooy. Mbappe Roberto Carlos'a geçmedi. Nesta indirebilecek misin? Nesta. Bravo. Yeni transferimiz Nesta. Carlos. Yaptık verkajımızı. Carlos. Kestik ortamızı. Ruud van Nistelrooy için. Yani Oliver Kahn için çok zor bir top olmadı aslında o. Nistelrooy da iyi vuramadı zaten. Bizde, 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 bizde. Roberto. Yaptık verkajımızı. Ruud van Nistelrooy. Artık bu girsin. Artık bu girsin. Parmakların ucuyla çıkarttı. Oliver Kahn. Neler yapıyor? Güzel orta Roberto Carlos'tan. Ruud van Nistelrooy'a doğru Oliver Kahn yine boşta kalan topu kontrol etti. Pozisyonlara gidiyoruz ama golü bir türlü bulamadık. Trent. Çok güzel. Roberto Carlos. Nistelrooy içeri girsene. Nistelrooy nerede bekliyorsun? Çok ileride durdu. Bizde kalır mı? Kaldı, kaldı. Top kalmadı. Kaldı, kalmadı. Kaldı, kalmadı. Geldi gitti, geldi gitti. En son rakipte kaldı. Tamam, Roberto Carlos o da dışarıya çıkarttı topu. <laughs> Kontrol edemedi. Kunde. Mateus. Lionel Messi. Nistelrooy'a doğru artık ilk yarıda son anlar derken ilk yarıdan gol çıkmadı.
5 kurtarışı var rakip takımın. Yani üstünlüğümüz var. 48 pasa 28 pas.
And a quick announcement.
Ama golü bir türlü bulamadık.
Has found himself a little lost today. Please look at the screen.
Golü bir türlü bulamadık. Kaleci Oliver Kahn başımıza bela çıktı. Bizde de Oliver Kahn var. Ruud van Nistelrooy'un vuruşuyla ikinci yarıya başladık. Haydi bakalım. Kontrollerimizi yaptık şöyle bir. Dizilişimize baktık. Kapattık, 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 kapattık. Biz de Messi, Paul, eyvah. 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 Çıkartalım şu topu artık. Trent Alexander-Arnold. Trent. Messi. Carlos kaçıyor musun? Harika bir pas. Roberto Carlos, Trent Alexander-Arnold, senin orada ne işin var? Harika bir pas. 103 Lionel Messi'den. Muhteşem bir pas ya. Golle bitseydi çok güzel olurdu. Aa, Roberto Carlos var ya, tam güzel yerde duruyor ha. Roberto Carlos. Roberto Carlos çok güzel yerde duruyor dedim. Roberto Carlos'tan harika bir dudak uçuklatan yükselen şut karışımı. Güzel bir gol izledik. Ya 103 Messi'nin pasına o gol olsaydı ben onu tercih, ama bu da çok güzel bir gol ya. Eyvah. Eyvah. Beckenbauer kapat orayı. Offside. Pozisyona bak. Zaten kaleye gitmiyordu gerçi. Dışarıya doğru gidiyordu ama kaleye gitse çok gülerdim ya. Yerde olan oyuncuya çarpıp gol olacak ve offside. Ulan çok komik olurdu ya. Yine komik bir pozisyon da. Kunde. Hayır. Nkunku iyi top kesti bugün ha.
The attendance for this match was 72,000.
103 Lionel Messi'nin harika pasına Roberto Carlos harika bir şut vuruşu çıkarttı ama Trent Alexander-Arnold'un orada ne işi var ya? Çok güzel. Çok güzel. Ara pası delikten geçmedi. Roberto Carlos ayak koyamadık oraya. Michael Owen. Kötü yerde kaptırmış olabiliriz. Forlan, Nkunku, Nesta. Çıkartmamız lazım bu topu artık. Roberto Carlos'un önüne doğru. Roberto Carlos çekti topu. Plase'yi vurdu. Diğer Roberto Carlos. İkinci pozisyon Oliver Kahn. Üçüncü pozisyon, artık top gir be. Lionel Messi. Ama bu golü ben Roberto Carlos'a yazarım. Bu golü Roberto Carlos'a yazarım ben.
Bu golü Roberto Carlos'a yazarım. Bizde kalır Trent. Trent Alexander-Arnold. Pasımızı aktaramadık. Genel anlamda oyun iyi arkadaşlar. Güzel güzel. Ama dediğim gibi optimizasyon sorunları var. Bunlar da zamanla oturacaktır. Ufak tefek dokunuşlarla bu şeyler giderilecektir diye düşünüyorum. Mbappe arayı çok güzel gördük. Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy. O nasıl bir aşırtma şut ya. Allah aşkına ya. Trent çok güzel. Ya o nasıl bir pastı ya. Mateus. Lothar Matthäus. Kötü bir pas. Kabul ediyorum. Matthäus. Messi. Eyvah geçmedi. Bastoni iyi ayak koydu orada. Bir nevi golü engelledi bence. Arka tarafta çünkü Lothar Matthäus. Hayır, hayır. Ne oluyor? Çıkartamıyoruz. Mason Mount az farkla. Mason Mount bugün kaleyi çok yokladı ama güzel. Oliver Kahn. Van Nistelrooy indirebilir misin?
Forward
İndirdi. Harikasın. Mbappe geçseydi Roberto Carlos'un önüne oradan bir tane daha dudak uçuklatan deneyebilirdik. Lan defans oğlum orta saha oyuncuları hani top kesmeyecekti ya, defans özelliği olmayan oyuncular. Mason Mount, Nkunku burada ne top kesti bugün ya. Derken maç bitti. Roberto Carlos tabii ki maçın yıldızı olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada rakip takımın kalecisi 7 kurtarış yapmış. Helal olsun. Çok iyi. Oyunculara bakalım. Tamam. Yani Oliver Kahn, rakip kaleci Oliver Kahn maçın yıldızı. Roberto Carlos da bizim maçın yıldızı.
presentation.
Güzel bir gol attı Roberto Carlos. Yani Messi'nin attığı golü de ona sayabilirim arkadaşlar. Direkt sayarım. Güzel bir maçtı. Güzel goller oldu. Güzel pozisyonlar oldu. Ama 2 golden fazla gol çıkartamadık. Evet arkadaşlar, oyuncuları değerlendirecek olursak kısaca Roberto Carlos'u gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Zaten şut gücü falan harika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hızı 100, şut gücü 99, dayanıklılığı 98. Yani sol kanatta oyuncu değiştirmeme, hatta yedeğe oyuncu koymama bile gerek yok. Roberto Carlos çünkü 90 dakikayı şu özelliklerle direkt çıkartabiliyor arkadaşlar. Gerçekten harika bir oyuncu. Özellikleri de çok iyi. Hem yüksekten pası hem yerine orta pası, hani hafif yüksekten pas hem de yerine orta gibi özellikleri var. Harika da bir gol attı zaten, güzel golünü izledik. Oliver Kahn'ı ben arkadaşlar ilerleme puanlarında Şöyle göstereyim. Yani kalecilik farkındalığını 96 yaptım. Fiziksel temastan aldım. 4 puan vardı. O 4 puanı direkt kaleci farkındalığına verdim. 95 olan kaleci farkındalığını 96 yaptım. Refleks 93 oldu. Bu şekilde değerlendirdim. Oliver Kahn zaten güzel bir kaleci, iyi bir kaleciydi. Bu kaleci farkındalığının yükselmesiyle birlikte de iyi bir şey yaptı. Güzel performans gösterdi. Zaten Nesta'yı anlatmaya gerek yok. Muhteşem bir oyuncu Nesta. 101 defansif farkındalık, 101 ikili mücadele, yani anlatmaya gerek yok. Hız hızlanması da gayet güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Açıyı daraltma, hava üstünlüğü, kaptanlık, akrobatik uzaklaştırma. Performanslarını beğendim arkadaşlar. Gayet güzel performans sergiledi. Lionel Messi'yi de zaten anlatmaya gerek yok. Roberto Carlos'a harika bir pas attı. Gol olsaydı Carlos'un <clears throat> çok daha güzel olacaktı arkadaşlar. Optimizasyon sorunları var oyunda. Genel anlamda oyuna baktığımız zaman 2022-2023'e göre çok çok iyi arkadaşlar. Ama dediğim gibi oyunda bazı hatalar, sorunlar, optimizasyon sorunları optimize edilmesi gerekiyor. Bunlar da ilerleyen günlerdeki güncellemelerle birlikte düzenlenecektir. Oyun çok daha güzel hale gelecektir. Yani bu yeni kart tasarımları oyuna renk kattı arkadaşlar ama tabii ki oyunu tamamen de paraya da döndürmüş oldu arkadaşlar. En azından ben bir yayıncı olarak, bir YouTuber olaraktan karşınıza çıkıp bu oyuncuları bulup en azından sizlerin bana gösterdiği destekle işte videoları izleyerek, beğenerekten ön plana çıkmasıyla YouTube üzerinden para kazanarak biz de bu oyuncuları sizlerin karşısına çıkartıp değerlendiriyoruz arkadaşlar. İzlettirebiliyoruz. Güzel performanslarını, güzel gollerini diyelim. Sizler de arkadaşlar mutlaka görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.